Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Maaşımı dolarla aldığım için hayatımda huzur, tat, tuz kalmadı. İnsan kendisini azılı bir suçlu gibi, Pablo Escobar gibi hisseder mi dolarla maaş aldığı için? Evet, ben hissediyorum. Mesela maaşımı gidip döviz bürosunda bozdurmak istiyorum. Ya bana kalpazan muamelesi, sahtekar muamelesi yapıyorlar. Sonra verdiğim doları elliye yakın testten geçiriyorlar. Ya bakıyorlar ki gerçek. E bu sefer de bana Katar şeyhiymişim gibi davranıyorlar. İnsanlar gerçekten çok garip. Her taraftan yeni akrabalarım çıkıyor. Şu anda bacanak limitimi doldurmuş durumdayım. Ne yapacağım bilmiyorum. Hayatımda gerçek dostum, arkadaşım kalmadı. Herkes iki yüzlüymüş gibi geliyor. Sırf maaşımı dolarla aldığım için. Siz bu endişeyi anlayabiliyor musunuz? Bundan dört yıl önce sigortasız bir işim var diye bana kızını vermeyen adam geçtiğimiz günlerde beni aramış, diyor ki istiyorsan kızımı alabilirsin. Ha bu arada da beni de nüfusuna al diyor. İnsanlar çok garip. Çok başarılı bir öğrenci değildim. Okumaya da hiç yüzüm yoktu. Babam hatta bana oğlum bak okumayacaksan bizi boş yere yorma, bir sürü masraf yapıyoruz. Hiç olmazsa verelim bir tamircinin, kaportacının yanına bir meslek öğren demişti. Dinlememiştim. Keşke dinleseymişim. Okuduk da ne oldu? Üniversiteyi zar zor bitirdim. K P S S'yi kazandım ama hiçbir yere atanamadım. Her mülakatta torpil istiyorlar. Biz de torpil ne gezer? Hatta en son başvurduğum bir belediyede temizlik işçiliği vardı. Orada da torpilim olmadığı için almadılar beni işe. Şimdi o belediyenin başkanı belediyenin borçlarını ödemem için benden yardım istiyor. Hayat çok garip. Keşke maaşımı Türk lirasıyla alsaydım da gül gibi geçinip gitseydim diyorum. Anlayamazsınız. Acun ortaklık teklif etti bana. Eğer kabul edersem Acun Medya'nın adı Macun Medya olacak. İstersem lahmacun Medya koyarım. Sonuçta <laughs> maaşımı dolarla alıyorum. Ama bu beni öyle çok da mutlu etmiyor. Çünkü eskiden halı saha maçlarında bir rekabet olurdu. Bir çekişme olurdu. Şimdi gittiğim bütün maçlarda bana Messi'ymişim gibi davranıyorlar. Ama öyle değilim. Eskiden halı sahada maç bitince hocam bir beş dakika daha oynayalım ya derdik de ışıkları söndürürlerdi. Şimdi direkt halı sahayı satın alıyorum. Ama bu beni mutlu etmiyor. Yani iş bulamayınca Netflix'ten altyazılı dizi izlemeye başladım. Şu anda Breaking Bad seviyesinde İngilizce, La Casa de Papel seviyesinde İspanyolca ve Dark seviyesinde Almanca konuşup yazabiliyorum. Ve bu sayede iş buldum zaten. Ya tamam hani sigortası yok işin. Yol yemek de vermiyorlar ki gerek yok, evden çalışıyorum zaten. Bir de maaşımı dolarla alıyorum. Hadi bu para beni bozarsa, hadi kötü alışkanlıklar edinirsem, derin bir buhrana yakalanırsam, depresyona girersem ve oradan çıkamazsam. Hani hep haberlerde görürüz ya, piyangoyu kazanan ama hayatı alt üst olan insan hikayeleri. Ben de onlardan birisi mi olacağım diye çok korkuyorum. Normalde normal bir insan yılda en fazla iki defa acaba bizim maaş ne olacak diye bir hesap yapar, bir endişelenir falan.
Benim her gün kafamda bu soru yankılanıyor. Şu anda benim maaş ne oldu? Sürekli hesap yapmam gerekiyor. Maaşımı üç gün geç çekersem gidip Beylikdüzü'nden bir daire alabiliyorum aradaki farkla. Siz bunun ne kadar büyük bir kaygı, ne kadar büyük bir endişe olduğunu anlayamazsınız. Keşke Türk lirasıyla maaş alsaydım. Keşke her zaman elli liralık yakıt alsaydım da dünya beni kıskansaydı. Mutlu olsaydım.